Evet arkadaşlar, bugün yirmi beş Nisan Pazar günü. Arılıktayız. İlk başlatıcıları ve bölmeleri yapmaya başladık. Ee, geçen haftalarda hava mahrumiyetinden dolayı gelemedik. Arılar ama çıldırmış. Şuraya bakın.
Allah düşürmesin, haldan bilmeze, öğüt vermem artık sıra gelmeze. Artık dost olamam vefa kılmaza, vefasız yüzüme.
Şöyle bir bakalım yavru faaliyetine. Ey maşallah, ey maşallah. Arı diyor yaz geldi diyor, bahar geldi diyor artık. Vallahi durumu hoşuma gitti. Hatta bundan bir başlatıcı. Beklesin bir hafta daha. Hadi selametle.